Selam dostlarım. Bugün sizlere Tensei Slime Datta Ken'deki Rimuru hakkında bilinmeyenleri sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
Rimuru Tempest, eski adıyla Satoru Mikami, şu anda Jura Ormanı'ndaki Rimuru şehrinde yaşayan Jura Tempest Vakfı'nın kurucusu ve kralı olan serinin ana karakteridir. Tabii ki onun ortak olduğunun ve Büyük Ejderha Valdora'nın en iyi arkadaşı olduğunu unutmadan şimdi, Rimuru ilk kez animenin birinci bölümünde ve manganın birinci bölümünde gerçekliklerle yüzleşmiştir. Rimuru'nun doğum günü on yedi Nisan'dır ve bu da onu Koç burcu yapmaktadır. Şu anda kendisi otuz dokuz yaşındadır. Eğer önceki hayatından yıllar eklersek elbette, aksi takdirde reenkarne olduğu formundan iki yıl geçirmiştir. Şimdi ise yirmi santimetre yüksekliğinde cinsiyetsiz bir slime olarak hayatına devam etmektedir. İşleri açıklığa kavuşturmak için hızlı bir yan not olarak Rimuru'ya onun gibi atıfta bulunacağım çünkü bunun önceki yaşamında bir erkek olduğunu biliyorsunuz ve şu anki hayatında eminim daha kolay olacaktır. Ve ayrıca kızlar arasında da daha fazla popülerdir. Yani bakıldığı zaman nazik bir kişiliğe sahiptir ve karşısındaki kadınları konuşarak etkileyebilme özelliğine sahiptir. İnsan formunda Rimuru'nun uzun mavi saçları ve altın gözleri vardır. Şimdi bu bedenin orijinal şekli ise Shizuo Azawa'ya aittir. Kendisi ilginç bir şekilde bu formu geliştirebilmektedir ancak formu onun için birçok şeyi geliştirse de daha rahat hareket etme olanağına sahiptir. Yani anlayacağınız üzere Rimuru, insanları zorunlu olarak yapması gereken şeyleri artık yapmak zorunda değildir. Rimuru kürklü bir kapşon giymektedir. Bunun yanı sıra eşarp, astar, siyah pantolon ve mavi termos ile mavi ceket de giymektedir. Atmosferdeki büyüler üzerinde hayatta kalabilmektedir ve tam uyum sağlayabilmektedir. Emilimini kendini yenilemeyi içeren genel slime becerilerine ve becerileri geri döndürme yeteneğine sahiptir. Rimuru'nun bütün yeteneklerini listelemek bir hayli zaman alacağı için es geçiyorum ancak en önemli yeteneklerinden birisi analiz yeteneği sayesinde kendi tarafına pek çok kişiyi çekmeyi başarmıştır. Rimuru bir düşmanın yetenek gücü ve zayıflığı gibi şeyleri analiz eder ve sadece bununla kalmayarak kendine benzeyen mükemmel bir kopyasını oluşturabilmektedir. Bu kopyalar ise tonlarca eşyayı barındırabilmektedir. Pek çok kişiyi kendi bünyesinin altında toplamayı başarmıştır. Birlikten daha çok bir hayat kurmayı ve tüm canavarları tek bir yerde toplayarak şehir kurmuştur. Kendisi buranın gelişimini sağlamıştır ve midesinde depoladığı eşyalar ve benzeri şeyler sayesinde gelişim sürecini hızlandırmıştır. Ve ayrıca Rimuru eşyaları kopyalayıp taklit etme yeteneğine de sahiptir.
Ve daha sonrasında pek çok şey yaşanmıştır. Kendisi ihanete uğramıştır ve ordusunu kaybettiği sırada Demon Slime'a evrimleşerek ordusunu tekrardan canlandırmayı başarmıştır. Veldora'yı bulunduğu yerden çıkarmıştır ve pek çok ülkeyle birlikte olup işbirliği yapmıştır. Buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ederim ancak pek çok bildiğiniz gibi bunları biliyorsunuzdur. Yani yorumlarda pek çoğunuz işte ben bunu biliyordum, şunu biliyordum, bilinmeyen şeyleri anlatmamışsın ya da ne bileyim keşke başlığı bilinenler tarzı bir şey yapabilirsin diyebilirsiniz. Ama ben burada size anlatmaya çalıştığım şey bilen ve bilmeyenlerin Rimuru'nun bu zamana kadar geçirdiği bazı şeyleri ve kendisinde biriktirdiği gücü hani pek fazla detay vermesem de size bir şekilde anlatmaya çalıştım. Benim buradaki asıl amacım bu seriyi izlemeyen veya izlenebilecek görüp işte bakınan insanlar, pek çok kişi anime kıtlığı çekiyor. Yani yeni başlayanları çok fazla izleyebilecek animesi var ancak gerçekten izlemeye değer olan hani serilerin karakterlerini seçmeye çalışıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere çok fazla ya kötü olabilecek seri ya da çizimleri iyi olup kötü, konuları kötü olan seriler de var. Benim bu seride aslında yapmaya çalıştığım şey animede gösterilip mangada bölünmeyen kısımları ve önemli detayları size aktarmak. Ayrıca anime izlemeye yeni başlamış işte A M V'lerden, Instagram'dan, TikTok'tan ve bunun gibi mecralardan izleyerek başlamış insanları izlemeye değer ana karakterleri burada bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Burada seriyi bilen insanlar ve takip eden insanlar için de mangada olup animede geçmeyen kısımları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bunu anlatmamın sebebi ise yorumlarda çok fazla insanlar işte şu var bu var, hani zaten biz bunları biliyorduk, şu şöyleydi bu böyleydi diyebilirsiniz. Hani bu zaten eğlence amaçlı ve sizi bilgilendirme amaçlı olan bir şey. Zaten ilginizi çekmeseydi bu videoyu tıklamazdınız. Ben sadece sizlere bunu söylemeye çalıştım. Bu sadece bir video ve hani çok fazla ciddiye almayın. Sonuçta eğlenmek için bu videoyu izliyorsunuz. Ve birazcık da bilgilenmek için tabii ki. Ana konumuza dönecek olursak Rimuru'nun Japon seslendirme sanatçısı Miho Osaka'dır. Miho Osaka, Shield Hero animesindeki Rifani'yi, Bunny Girl Senpai animesindeki Tokomi'yi seslendirmiştir. Rimuru'nun İngiliz seslendirme sanatçısı ise Brittney Karbowski'dir. Bu seslendirme sanatçısı Chibonio animesindeki Sunny'yi, Haikyuu animesindeki ise Yarachi'yi, Date A Live'deki Kaga'yı seslendirmiştir. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım size anlatmaya çalıştığım şeyi anlamışsınızdır ve birazcık da olsa Rimuru hakkında bilinmeyenleri sizlere aktarmayı başarabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.